Bu videoda ana, bacı, hala, teyze ve bilmem aile dertlerine, dini, milli, ırki dertlere ve akla gelebilecek her türlü hassas dertlere fütursuzca küfredilmektedir. Eğer küfürden rahatsız oluyorsanız lütfen videoyu kapatın ki saçma sapan yorumlar yazıp beni deli etmeyin. Benim canımı sıkmayın akşam akşam, kafayı yedirtmeyin bana!
Bugün PES yirmi Euro iki bin oynuyoruz. Portekiz Belçika mücadelesiyle hepinize merhaba.
Kadroya bak, ananın ruhunu sikeyim. Yok. dört iki üç bir. Ruhunu sikeyim, böyle bir kadro yok.
Bu ne oğlum amına koyayım? Benim kadrom hangisiydi?
Kanka bir geri gerek mi ya?
Ne yapacağım?
Şu kadroya baksana amına, De, De Bruyne sol bek oynuyor.
Çık.
Heh. Aa olmadı.
Niye böyle bir şey yaptın?
Amına koydum De Bruyne çünkü sol bek oynuyor.
Düzeltmiyor mu? Düzelmiyor muydu?
Yok düzelmiyor.
İstiyorsan videoyu durdur, sonra başlatırsın.
Video devam etsin ya bana.
Etsin etsin.
otuz iki gigabayt.
Allah Allah, alan çok diyorsun yani.
Abi. Bu ne oğlum amına koyayım?
Ruhunu sikeyim. Bu ne la? Kadro çok kötü.
Benimki de çok boktan.
Dedim bu takım almazdım amına ki.
La yenersin amına koyayım.
Tielemans var, Witsel var. Hmm, Lukaku, Mertens.
<laughs> Emre hepsini forvete koysana, ne uğraşıyorsun? <laughs>
Adamla YouTube içeriği çıktı oğlum.
Bu ne oğlum amına koyayım?
Ben hazırım. Pardon.
Sıkıntı yok. sekiz yap lan.
on yedi mi? dokuz.
Evet, dokuz yap, şey yap. Bak, stadyumu da ayarla. Tamam tamam. Siktir et, başla.
Niye Belçika ile Portekiz maç yapıyorsunuz da?
Ne bilek amına koyayım.
Denemek istedik. Euro iki bin yirmi gelmiş PES yirmi ya. Bel Belçika'yı severiz.
Güncelleme gelmiş. Bir deneme yapalım dedik. Bir dinle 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 dinle. Fatih'i gaza getireyim mi? Yes.
Ananı sikeyim, ne biçim oyundur.
Ana. Çok iyi la.
Daha bunun sesi çok kısık, biraz ses verek.
Ses vermek müzik açar.
O da olur.
O zaman bekle.
Bunun kamera GoPro'ymuş.
Sen kamerayı ayarla, ben de sesi açayım.
Kamera ayarları özel dinamik gelmiş. Şu, okey.
Ananı sikeyim, baştan mı indirecek? İnternet açayım abi, dur.
Lan telif yeriz oğlum, müzik açma.
Saate bak, saate bak, saate bak. Saate bak. Kaç geçiyor?
Bir.
Başladım.
Kamera niye böyle?
Nasıl? Çok mu yüksekte?
Çok farklı geldi. Yüksek ya.
Orospu çocuğu.
Ronaldo! Ronaldo is babo! <laughs> Yan deli gönül.
O De Bruyne.
Aha.
Ananı hürriyetini sikeyim, çok vurduk. Bassız kaldım. Yariyem
<laughs>
Bu Denayer bizdeydi değil mi?
Okuydu amına koyayım. Mertens'i kullanamıyorum ya.
Son anda Pierra. Beynini sikim ayağa kalk.
<laughs> Aynı anda düştüler lan.
Ha siktir. Yok artık.
De Bruyne amına koyayım.
Yarra yedik. Mal amına koyayım. Giriyormuş la. Ya benim.
Ya. Orospu çocuğu.
Fernandes gidiyor. Fernandes. Oo, güzel bir müdahale Denayer'dan. Amına koyduğumun ayısından.
Orospu çocuğu. Amına koydum, muzu az geldi.
Güzel bir kurtarış. Amına koyayım şu vantilatör götümü sikti, başım ağrıdı amına koyayım. Vallahi diyorum bak. <laughs>
Ananı sikeyim.
Hadi.
Hürriyetini sikim çok iyi çıkarttı.
Orospu çocuğu havada asılı kaldı amına koydum.
Güzel pas. Pierre gidiyor. Pi no amına koyayım burada atar mı bitir? Orospu çocuğu hakem. Ananı götünü sikim amına koyayım.
Ay ya.
Çok hızlı lan. Çok hızlı lan. Öküzler amına koyayım.
Ne yaptınız orada adam?
Amına koydumun çocuğu, ben sağa atıyorum, bu sola atıyor.
Az siktir, çok boş kaldı. Adam koşmayı unutmuş amına koyayım.
Bizimki de koşamıyor ki amına koyayım.
Baksana. Beynini sikeyim.
De Bruyne anan amına yarrağım girsin. Şöyle çık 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 vurayım amına koyayım.
Orospu çocuğu elini kaldırdın, top istiyor, niye koşmuyor? Ya az siktir, çıkmadı sandım.
Tek de güzel dokundum da olmadı.
O ne oğlum?
Ay
Asi. O nasi. Amına koydum bunu oğlu. Kendi kalesine attı.
O, o dokunmasa ben atarım zaten.
Orospu'nun çocuğu.
O topu da arkadaydı.
Aynen. Bir oyuncu değişikliğine gideyim ya.
Oğlum hep oyunu çekiyorum. Biraz da kameraman çek amına koyayım.
<laughs>
Kameraman gizemli gizli kişi mi?
Kameraman kanalının sahibi oğlum.
Amına koyayım yedek yok takımda ya.
Tamam hadi.
Neyse. Başka gün alır.
Yarrak taktiği yaptık. Hadi bakalım. Yine dertler sardı seni. Aha Origi. Benim adam la.
Seversin.
Ronaldo.
Ronaldo niye orada lan?
Ronaldo aldı.
Forvet aldım, oraya gitti amına koyayım. Ben de anlamadım. Düşün yani, gerisini sen düşün. Daha yeni sağ açık oynuyordu. Yemin ederim soldaydı. Orospu çocuğum bak.
Ay, gol yiyorduk amına koyayım.
Vallahi yiyorsun. <laughs>
Orada bir de Ronaldo vardı. John Royer değil.
Orospu çocuğu Pepe. Ananın hürriyetini sikerim koş.
Oğlum adamın anasını siktiler ama. Ya da öküzün otuz bir çekip gelmiş biliyorum. Hürriyetini sikeyim ya.
Diago yeni girdin. Ananı yemin ederim götünden sikerim yani bak bu kadar diyorum. Koş orospu çocuğu az. Şu amına koydum bebesi neci ya? Koşmayı bilmiyor amına koyayım. Biz niye bunları aldık ya? <laughs> Şu koca dağlar. Ben de. Nasıl la? Sen
Okuz. Orospu çocuğun Mertens öküzsün ya.
Vur lan.
Ne oldu la orada oğlum, bowling mi oynuyorsunuz lan?
Okuz. <laughs> Ne oluyor amına, vuramadı Ronaldo.
<laughs>
O okuz bizimkiler ondan da öküz amına koyayım. He amına koyayım oradan kaç kere ölçü atmış hem de sorma.
Ananı. Ananı sikeyim. İyi çıkarttı orası bir şeyi.
iki metre orospu çocuğu çıkartır mı zaten?
Yine ağlar.
Temiz ama senin suyun. Yedik.
Hasiktir vur lan, vur lan. Ananı sikeyim. Orospu çocuğu o nasıl şut? Amına koyduğumun oğlu ya.
Yağmur.
Bak bak amına koyduğum öl oğlum oyunu yarrağa döndürmüşler lan.
Niye lan?
Ne bileyim amına, baksana mal mal taklitler yapıyorlar amına koyayım.
Güzel pas. Düşüyor, bir şey yapıyor. Düşermiş gibi yapıyor, geri ayağa kalkıyor.
Orospu çocuğu ya.
<laughs> Şimdi degajına gülüyorum amına koyayım. Öyle degajı nasıl?
Salağın yeteneği yok demek.
Belçika içimizden değil. Ananı sikeyim, dakika seksen yedi olmuş. Ben ona mı attım? Neyse.
Amına koyayım beş kişinin arasına geçti siktim top.
Vay böyle götünü sikeyim. Ben de onu diyorum işte, yarrağa döndü.
Boşlar onu gir. Ananı sikeyim topa koşsa attık la.
Beyinciğini sikeyim amına koyayım. O küçük deliğini sikeyim. La duraydın kayaydın bari amına koyayım. Free kick yapaydım. Sikeyim. Hoca şimdi niye korneri kullandırıyorsun? Ananı sikerim seni.
Bitsin değil mi amına koyayım?
Ne amına koyayım?
Herkes kendi biliyor. Zaten kornerden gol gelmiyor amına koyayım.
He. Bak. Vur amına koyayım.
Ay.
Kontrata hoca niye bitiyor? <laughs>
Yine ülke yapmayak mı ya?
He?
Zevkli geçiyor, ülke yapmayak mı yine?
Atak. Takım seç amına koyayım, bu ne? Fransa'yım.
Varsa mı?
Ananı sikeyim, pardon. <laughs> Neredesin Fransa?
Yağmur yağma.
Türkiye.
Bizi temizlemez.
Babo.
Bırak!
Burak Yılmaz.
Merih Demiral ananı sikeyim.
Bu değil. Gelin kardeşim bu. Matuidi.
Ha Hasasio.
Amına koyayım. <laughs>
Karşı takım full seksenli olduydu la daha yeni.
Emre şunu tanıyor musun?
Bu kim amına koyayım?
Sangare var ya, Sivas'ta oynuyordu.
<laughs>
Nazım Sangare.
Amına koyduğum şeyi kafamı sikti. Bunu kapat, yeni maç.
<laughs>
Kapat, yeni başlat.
O zaman burada ciddi oynayın, bu videoyu say.
Efendim kanki?
Gözlerim seni arıyor. Çatkın edasına.
Harbi mi?
Kim o?
Daha yeni girdik biz ya Volkan.
Ne diyor? Geliyor muymuş?
Yeni, yeni girdik la.
Gelsin, devam edek, üstünü koysun.
Ha?
Duydum sen birine sevdalanmışsın.
Kanka şimdi çıkmıyoruz la. Emre şimdi mi çıkıyoruz?
Yok oğlum, daha yeni girdik.
Daha yeni girdik kanki la.
Gelsin diyor.
<laughs> Soruya bir de şimdi mi
Buraya buraya gelmiyor musun sen?
Buraya gelsin, bundan sonra bir şey yaparız.
çıkıyor?
O gelene kadar zaten yirmi dakika kalır.
Harbi mi? Ha tamam o zaman kanka.
Haberleşiriz.
O kadar zamanım yok.
Kim şimdi
Evet, Fatih Türkiye'yi seçti.
Amına koy.
Emre Fransa oldu.
Milliyetçiyiz oğlum biz. Gavur değiliz amına.
Hadi bakalım.
Emre gavur.
Ee ne olmuş? Rusları çok seviyorum, Fransa'yı aldım.
Rusya ile Fransa'nın ne alakası? Ananı sikim Pogba var.
Birbirlerine çok yakınlar. En son iki birlik değil la maç.
Evet Fatih, Fatih.
Offside, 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 offside. Bırak! Offside'a düştü.
Nişalın yazını Mevlana yazmış.
Muğdat Çelik kim ya?
Ozan Tufan o mu lan?
Evet.
He ya.
<laughs>
Ozan Tufan'la oynuyoruz amına koyayım.
La yenersin amına koy.
Amına koyayım, Türkiye'de yenilmezsin.
Bir, bir yerde tecrübe var, bir yerde takım var amına koy.
Evet. Evet Fatih, Fatih vuruyor. Emre kendi kalesine gol atıyor.
Hürriyetini sikeyim. Kendi kaleme atıyordum amına koyayım. Kurban ol.
Oğlum yalnız Fatih full...
Ananı sikerim.
Cengiz Ünder!
Amına koyayım lan.
Cengiz milli gurur. Cengiz Ünder.
<laughs> Bu ne oğlum?
Oğlum o adama çarpmadı ki top. La o adam vurmadı ki. La o adam vurmadı ki amına koyayım.
<laughs>
La Burak offside'da. La ben böyle oyunun anasını sikeyim. Ananı sikeyim Burak Yılmaz.
Kante koş. Kante burada yetiş amına koyayım ya.
Ananı sikeyim ya. La Burak ya.
Ozan Tufan'dan top alamıyorum ya. Var mı böyle bir şey?
Oğlum çok saçma değil mi?
Diyorum oğlum sana oyun Corro yemiş diye inanmıyor.
Sanki benim adam o adamla alakası yok ki, kalecinin önünde kapatmıyor.
Diyorum sana Corro yemiş diye.
Orospu evladı ya. Burak indir bari ananı sikeyim, bir şey yarar.
Kante bak, ölümüne mücadele.
Evet.
Ya yine offside'da bu siktirin Burak'ı ya.
<laughs>
Çıkartacağım orospu çocuğunu.
Emre, Emre yaklaştı.
Bir Demiral.
Emre. <laughs>
Siktimi salağa bir işe yarar sonra.
Emre, hadi Emre.
Geri.
Emre vuruyor.
Ananı.
Aşağı ataydım girerdi biliyor musun? Bomba.
O şu daha yeni burada pozisyonda aşağı attım biliyor musun?
Yok yok bir sonraki.
Havadan ataydım.
Oraya atacağını tahmin ettim, sevdim amına. Ananı sikeyim.
O nasıl geçti lan? İyi, dur onlar gel.
Ya Burak ananı sikeyim ya.
Oğlum niye kısa düşürüyor amına koydun?
Ozan Tufan vur oğlum.
Ne oluyor amına koyayım? Sen Pogba'sın, Hakan Çalhanoğlu var yanında amına koyayım.
<laughs>
Kendine gel orospu çocuğu. Şuna bak.
Koşarım.
Aa Ozan Tufan. Öküz orospu çocuğu. Muğdat Çelik koş oğlum. Senin ananı sikeyim. Muğdat mısın Çelik misin? Öküz amına koyayım ya.
Pogba adam akıllı kes, yemin olsun ananı sikerim yani. O nasıl kafa amına koyayım? Nasıl kafa yani?
O hayatımda gördüğüm en öküz forvet olabilir.
Harbiden amına koyayım. Griezmann'ın boyu kısa diye bunu oynatıyorum, bu da ondan beter amına koyayım.
Aaaa! Hasta orospu evladı.
Ananı sikim yok artık.
Gitti adam da yani top verdi lan.
Adamın alamadığı topu verdim amına koyayım.
Aha gol mü giriyor?
Ura!
Bunlara bir şey deme hocam, bırak ananı sikerim.
Golmüş tamam.
Yok artık. Şimdi çukurunu da sikerim sen de sikerim. Ne oluyor amına koyayım? Yani yani hoca yani yani hoca yani yani.
Orospu çocuğu şaka.
<laughs>
Bundan şey yemez amına koyayım.
İm, im, imkanı yok atamam.
Kapatma. Mert Günok yemez amına koyayım.
Çok gitti la. Çok gitti la. Ananı sikeyim. Yerde de çok gitti.
Mert yemiyor ha.
Olsun. Çok gitti amına koyayım. Vuran da Pogba amına koyayım. Kim? Paramparça.
Orospu çocuğu Emre Belözoğlu.
Az siktir alamadım.
Ananı sikim kaleci okuz amına koyayım.
Mal amına. Gol giriyor sandım amına koyayım.
Vallahi ben de öküz orospu çocuğu. Offside yok mu lan? Vay ananı sikeyim.
Matuidi! Matuidi!
Kaleci öküz orospu çocuğu.
Matuidi!
Gönlüm yazardı. Öküz orospu çocuğu kaleci. Çukurda yandı.
O ne lan?
Aha.
Orospu çocuğu yine bir şey yok ya.
Bu sefer sakin olacağım. Çok uzak la. Ananı sikeyim, ne yaptım lan?
Pavard kim amına koyayım Hakan ya. Senin bir şeklin var amına koyayım. Yerinde ya. Aa benden çıkmış.
Ee arkana çarptı. Ruhunu sikeyim amına koyayım.
Haydi haydi haydi.
Yürürüm yollara düştüm, bir sevme yara.
Fatih yaklaşıyor. Fatih.
Orospu çocuğu mor atma.
Ananı sikeyim. Ayağının çoparına sokayım. Ananı sikeyim.
Mal amına koyayım. <laughs>
Önceden bastıydım. Mert gelince çekeyim dedim, bir şeyler yaptım. Plaseye bastım, cart yaptım, curt yaptım.
İyi lan kaleci açmayı seviyorum. İnsanın stresini sokuyor.
Aynen.
<laughs>
Bak bir de bizim forvete bak amına koyayım.
Ananı sikeyim.
Aaaa! Orospu evladı Cengiz. Ananı sikeyim Cengiz.
Ne oldu oğlum, milli gurur diyordun amına koyayım.
Oğlum gururunu sikerim ha. Burak'ın anasını sikeyim ben. Burak'ın
Linç, linç yeri saat dur. <laughs> Yusuf'a gideceksin diyor.
sikerim onu amına korum ya. Cengiz Ünder kim?
Bütün futbolculara sövdü Türkiye'deki.
Amına koyayım ya. Özellikle Emre Belözoğlu'nun ana, annesini sikeyim. Buradan ona sesleniyorum.
Ananı hürriyetini sikeyim Fransa.
Sadece tek bir değişiklik yapacağım. Şu Emre Belözoğlu denilen orospu çocuğunu çıkartmak zorunda. Gökten yemiş amına kodumun çocuğu. Kim var?
Ben de Matuidi'yi çıkartacağım.
Yusuf Yazıcı'yı aldım ya.
Koman aldım.
Amına koman. Hasan Siyon'un amına koru. Bak Yusuf Yazıcı'ya gül gibi oynuyor orospu çocuğu.
Kimin yerine aldın?
Emre Belözoğlu.
E bir zahmet amına koyayım. Yusuf Yazıcı sen niye oynatmıyorsun?
Ayağı kötü.
Asiktir faul.
Kim vurur? Hakan Çalhanoğlu vurur.
Aha.
Yarra yedik gol amına koyayım.
Aha.
Çok yakın tam çizgi üstü.
Aha. Bam.
Ananı sikeyim.
İnçte.
O sağa sokulmadı ki direğe çarptı ya.
Harbi mi? Onun kafaya çarptı sandım lan.
He.
Mal amına koyayım. Sen ne yapıyorsun?
Burak vur ona. Ananı sikeyim Burak.
Hasan Ali kaldırır.
Pasa bak, bu gol olsun. Ananı sikeyim, kaleci uçuyor hayatlısa.
Koman yeni girdin oğlum. Hadi oğlum Koman. Amına Koman. Beynini sikim amına. Kim o hatayı yapan? Gol amına koyayım zaten.
Cengiz!
<laughs> Haydi.
Cengiz Ünder! Milli gurur. Ananı sikmiyorum bundan sonra.
<laughs>
Anneni kurtardın.
La amına koyduğum topu niye hiç bana gelmiyor? Hep birine çarpıyor amına koyayım. Maç iki bir la.
Hadi.
Amına koma.
Nasi, Nasi. Oyuncu değişikliği yapacağım ya. Şunun durumu.
Şu çelik kim amına koyayım? Ben onu çıkartacağım. Sikerim çeliğini amına koyayım.
Sikerim şimdi seni.
Nazım Sangare'yi aldım orospu çocuğu.
Sikerim boşluğunu ya. Dur şimdi değiştirelim.
Başlat.
Başla başla.
Griezmann Mbappe'ye doğru. Mbappe gidiyor.
Mbappe, Mbappe.
Dur oğlum niye bağırıyorsun ama heyecanlandım.
Hadi Mbappe.
Ona değil amına koyayım, Griezmann'a.
Lan adamı niye içine koymadın lan?
Griezmann'a attım amına koyayım.
Ananı sikeyim, o oradan oraya nasıl gitti lan?
Offside. Offside oğlum.
Orospu çocuğu.
Oğlum Griezmann attıydı ne güzel koşuyordu.
Oo.
Bir koyacaktı. Zın. Çok amına koyayım. Ananı.
Çok güzel pas, ananı sikeyim.
Şu Cengiz'den alın şu topu, sikerim şimdi belasını. Amına ayağına soktu. Dembelesin amına koyayım ya. Cengiz'e mi yetişemiyorsun?
Nazım Sangare ananı sikeyim.
<laughs> Adam sevdiği oyuncular oynuyor amına koyayım.
<laughs>
Yok.
Abi öyle bir şut yok,
Haydi.
Sol ayak oğlum adam sağıyla vuruyor amına koyayım.
sol ayak. Mal amına koyayım, sağıyla vur diye şey yaptım.
Gelişine bir koyacaksın orada topu amına koyayım zın.
Yine sağından geliyor.
Griezmann'ı alsın götünü sik amına koyayım.
Haydi.
Ananı ruhunu sikim yetiş. Ananı sikim attığı pasa bak amına koyayım. Dakika yetmiş altı ya, yine yeniliyoruz. Yok artık. Koş.
Ya orospu çocuğu bırak.
Koşsana Dembele, ne yapıyorsun amına koyayım Dembele.
<laughs> Adam bir soluklanıyor lan. <laughs>
Meri alırsın lan.
Aha.
Ananı sikim gözün kaşındı. Ana top bendeymiş amına koyayım.
Emre görsün.
Gözüm gözümü sikim amına koyayım.
Oha yok şu öküz orospu çocuğu.
Tam zamanda kaşındı amına koyayım. Ananı sikim yine kaşındı.
Güzel gol. Aa!
Amına koyayım yok artık ya.
Burak! Burak! Çek bunu Burak.
Mendy ananı sikim.
Burak Yılmaz. Kaldığı yerden devam ediyor gollerine. Orospu çocuğu Burak.
Mbappe.
Hoca hoca hoca.
Ozan delirdi. Sevgilisi Ozan'ı izliyordu. Top atsana Cengiz amına koyayım diyor. Ozan atsın şu topu. Ozan top istiyor. Ozan sevgilisi izliyordu. Pas vermeyi tercih etti. Orospu çocuğu. Sevgilisi ayrılmayı tercih etti. Ama Ozan.
Koma. Amına koyayım koma.
Koman dinledi sevgilisini. <laughs> Aa. Değme değme değme.
Koman amına koyayım amına koyayım. Çok uzaktı la.
Amına koyayım ya.
Pogba amına koyayım. Güzel bir ort. Ananın amına koyayım Pogba.
Ozan sevgilisi. Onun sevgilisi.
Az siktir amına koyayım.
Nazım Sangare'yi görüyor musun?
Şuna bak baba, öldü orospu çocuğu.
Türkiye.
Gel Romaş.
Yok oğlum, bir daha Türkiye'ye almam amına koyayım.
Ananın ruhunu sikeyim. Ananı sikeyim.
Ne yaptın lan?
<laughs> Tespih buldum.
O ne lan?
<laughs> Emre yoklukta.
Aç aç ışık aç. Ananı sikeyim.
O ne lan?
Orospu çocuğu.
O ne lan?
yirmi lira buldum.
yirmi Ozan bağırma bağırma. Başka bir şey var mı? Buralarda da yok lan. Anam.
<laughs>
O ne lan?
Emre. <laughs>
Kardeş Arnavutlar ya.
E, Emre bunun üstüne yener amına koyayım. İki oldu.
Dur lan şuna bir bakayım, tespih de sağlam duruyor ha.
Emre.
Bakayım mı?
Yok la.
Bakayım mı? Bir tane söz var bilir misin? Hakan Plastik diye.
He aynen.
Ama yirmi lira giyiyor.
Hakan Plas.
Hadi seç.
He boş. Allah'ım.
Kapanış yapalım.
Dur oğlum daha sabah.
<laughs>
Emre bir tatlı ısmarlarsın lan artık.
Sabaha kadar buradayım.
Videonun kapanışı yapalım. Bir sezon daha çekmeyeyim ben bunu.
Al kanka şunları, sonra devam edelim.
Evet arkadaşlar, videonun sonuna geldik.
İspanya'ya aldım ya.
İspanya.
Daha fazla istiyorsanız.
Like atmayı ve abone olmayı unutmayın.
Oğlum yirmi liraya kırk biri sahip mahibi çıkarım bu yeri zaman.
<laughs>
Size bakın lan ceplere şuraya.
Dur bekle, ben kalkacağım burada.